İki ustanın iki tane kağıt işine bakıyoruz. Burada Mübin Orhon. Mübin Orhon'un alışkın olduğumuz o pencere ve içerisinden sızan spiritüel ışığın tam ortasına bu sefer bir elif geldiğini görüyorum. Hemen yanında ise el yapımı kağıt üzerine oldukça dokulu bir şekilde çalışılmış bir Erol Akyavaş, bu sefer Vav. Vav da altın yaldızdan, yani altın yaldız bizim tradisyonel, yani geleneksel sanatlarımızda da spiritüel ışığın bir sembolüdür biliyorsunuz. Ve tasavvufta da vav en önemli sembollerden bir tanesidir. Ve hatta elif bizim fani varlığımızı, işte ayakta duran insanı temsil ederken tasavvufta bütün egolarını arkada bırakmış ve eğilmiş bir insanı temsil eder vav. Dolayısıyla bu ikisinin birlikteliği bana çok anlamlı geldi. Bir yandan vav anne karnındaki bir fetüsü, yani daha yaratılmış ya da yaratılmakta olanı temsil ederken Elif'e geldiğimizde ise dimdik ayakta yaratılmış, kendi benliğini ele almış birini temsil eder. Dolayısıyla da bu iki kağıt iş bir arada o kadar spiritüel bir şekilde bir diyalog haline girmiş ki beni çok etkiledi. Hemen onları da sizlere göstermek istedim.